Ee, Alparslan Mahallesi'ydi. Arkadaşlar seçim döneminde ben oradan oy istemedim. Utandım, isteyemedim. Sadece dualarınızı bekliyoruz dedik. Desteklerinizi istiyoruz diyemedik. Kendi kendime söz vermiştim. İlk oradan başlayacağız. Bu alan bu haldeydi. Afşin'in nitelikli yeşil alan anlamında ikincisini burada yaptık. Birincisi biliyorsunuz Afşin Belediyesi bin dokuz yüz on yılında kurulmuş. bin dokuz yüz ondan otuz Mart iki bin on dört tarihine kadar sahip olduğu nitelikli yeşil alan sadece yedi dönümlük bu bulunduğumuz parktı. Hemen yedi dönüm bu alan hemen iki ay içerisinde tamamladık. Şu anki halini verebilirlerse arkadaşlar. Çimlendirme özellikle yapmadık. Bu mahallede su sıkıntısı yaşandığı için çimlere sulamak gerekiyordu. O yüzden utandık, yapmadık. Çimlendirme çalışmaları da devam ediyor. Bugün itibariyle devam ediyor. Kısa sürede bitireceğiz. Bu mahalleyi sıcak asfaltla tanıştırdık. Biliyorsunuz e, şu an Kahramanmaraş Büyükşehir sınırları içerisindeki en modern, en yeni finişer bize ait. İlk finiş, finişerimizi ilk burada denedik. E, İlk burada yol düzenlemesinde kullandık. E, süreçte de bizim kafamızdaki plan şu. yedi metre diyordum ama bunu muhtemelen standardımı on metreye çekeceğim. E, on metre ve altı tüm yollar parke kaplama olacak. Daha geniş yollar asfalt kaplama yapılacak. Yine bu yollar gelişi düzen, gelişi güzel yapılmayacak. Arkadaşlara bugün talimat verdik. Benim kafamda yol kesitleriyle ilgili projeler zaten vardı. Yol kesit çalışması yaptıktan sonra standart çalışmalara geçeceğiz. Sokaklar içinde yol kesiti çalışacağız. Caddeler içinde yol kesiti çalışacağız. Bulvarlar içinde yol kesit çalışmaları yapacağız. Standartlarımızı belirleyeceğiz. Ondan sonra tamamı standart olarak bize yeni katılan köyler, yeni mahallelerimiz dahil olmak üzere standart olarak bu kesitlere bağlı kalacağız. Yol kesiti de hemen izah edeyim. Yolu önceden genişliğine göre ne kadarını yaya yolun, ne kadarını kent mobilyası alanı, ne kadarını apartman, e, önü alanı olduğunu önceden planlıyorsunuz. Çizimlerini yapıyorsunuz. Yol genişliklerine göre bunu tamamen standart şekilde uyguluyorsunuz. Dolayısıyla ustanın keyfine ya da yeteneğine bağlı kalmaktan kurtuluyorsunuz. Tasarımı önceden yapmış oluyorsunuz. Bu da Afşin'de ilk olacak arkadaşlar.